Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Bugün size geniş odalı, güzel balkonlu, geniş salonu olan güzel bir villa tanıtımına geldik arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Akbük'te metrekare olarak gerçekten de en büyük villa, odalara ve salona sahip olan bir yer diyebilirim. Denize hemen hemen 2 ile 2,5 kilometre arası değişen bir mesafemiz mevcut. Havuzlu, balkonları dediğim gibi geniş olan, odaları geniş olan güzel bir villa tanıtımına geldik. Masrafsız. Bakın eve geldiğinizde herhangi bir masraf görmeyeceksiniz arkadaşlar. Etrafı yeşilli, gerçekten de balkonları açısından deniz manzarası da mevcut arkadaşlar yukarıda. Keyifli bir villa tanıtımına geldik. Şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Önceki fiyatı 8 milyon 750 bin TL'di. Şu anki güncel kurla arkadaşlar 9 milyon 250 bin TL oldu. Artık sürekli alıştınız değil mi? Fiyat indirimi geldi, fiyat şöyle oldu. Artık onları size dedim zamanla bırakacağız. Bu sefer fiyat yükselmeleri göreceğiz. Tabii şu an dediğim gibi yine de en yakın zamanda alabilirseniz gayrimenkul ve arsadır, evdir mutlaka almaya çalışın. Bundan sonra bir sene veya 1,5 sene içinde alımlar çok zor olacak. Akbük'te devam edelim. Şöyle arkadaşlar, şu gördüğünüz sağ tarafta iki katlı villa bize ait. Güzel bir balkonu var. Balkonları odadan büyük, odaları salondan büyük, keyifli güzel bir villa. Havuzu gördüğünüz gibi tertemiz arkadaşlar. Bakımlı bir site. Herhangi bir sorunu yok. Kağıt küreği, kat mülkiyeti olarak da geçiyor. İskanı hazır. Solda devam eden bir bahçe payı kalıyor bize. Girişimiz sol tarafta, orayı da göstereceğim. Şimdi şöyle yürüyelim. Şöyle biraz gelelim, size kapı girişini göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz bina tamamen bize ait. Evin asıl girişi sol tarafta. Burada güzel bir bahçe payı var. Burada güzel bir barbekü alanı var. Bütün detayları, bilgileri aktaracağım. Fiyatımız neydi arkadaşlar? 8 milyon 750 bin TL'den 9 milyon 250 bin TL'ye çıktı. Aidatı sormayı unuttuk. Aidatı unutabiliyoruz bazen. Aidat bilgisi almak isterseniz yorumda veya normal WhatsApp'tan da iletişime geçerseniz size bilgi aktarımı yaparım. Şöyle devam ediyoruz. Asıl girişi gösterdik. Otoparkımız sağ tarafta, hemen sağ tarafta kısmı yeşil alan olduğu için yolla beraber orada hemen aracınızı park edebilirsiniz. Devam edelim. Şöyle soldan iki taraflı devam eden bahçe payımız var. Evimizin girişi hemen sağ tarafta. Şöyle gösterelim. Gelelim abi, gel hemen evin girişine gidelim. Buradan da tekrardan havuza çıkış yapabiliyoruz. Şöyle balkondan geldik. Evimiz tamamen tadilatlı dedik arkadaşlar. Herhangi bir masraf yapmayacaksınız. Bakın A'dan Z'ye kadar bütün boya, badanası, işte kırıdır, ezidir, her şey yapılmış. Herhangi bir masraf da evimizde yok. Parkesinden fayansına yapıldı arkadaşlar. Bakın ilk görünüş sağlam. Hemen ilk eve girdiğinizde bir keyif alacaksınız, bir enerji alacaksınız arkadaşlar. Bunu gelip gözünüzle görmenizi isterim. Avizeden mutfağına kadar hepsi yenilendi. Keyifli bir villa. Şöyle söyleyeyim, gerçekten de çok büyük. Hani gelin ben Akbük'te size başka metrekarelerde Evde göstereyim. Bakalım şöyle bir şey yapın. Arada bir değerlendirme yapın. Metrekare açısından ve keyif açısından, özellikle balkon açısından bir eşleştirme yapın. Yani dediğim gibi keyif alacağınız bir villa, şöyle söyleyeyim, masrafsız. Hani burada daha önce tanıtımlar oldu. İşte bundan geçen sene, 1,5 sene önce 7 milyona, 7,5'a falan öyle bir fiyatlar kalmadı arkadaşlar Akbük'te artık. Bunun fiyatı da bir ay önce, 2 ay önce, bir mi ya da 2 ay herhalde oluyor. 8.750 idi. Şu anki fiyatı 9 milyon 250 bin TL oldu. Sahibi özellikle bunu iletmemizi de istedi arkadaşlar. Avizeler yenilenmiş, boya badanası yenilenmiş, şöyle güzel bir vestiyer alanı yapılmış, çiçekli, böcekli, gerçekten de keyifli bir villa haline getirmişler. Burada U şeklinde bir mutfak alanımız var. Mutfak alanımızda herhangi bir deforme, yıpranma yok. Tabi onlar da yenilenmiş. Hani komple değişmedi de deformesi, boyası, kaplaması hepsi yeni oldu arkadaşlar. Bar tarzı şeklinde burada güzel bir askılık var arkadaşlar. Burada masa kullanmanıza gerek olmayan bir tekrardan ada mutfak şeklinde bir masamız var. Yani buraya 4-5 tane masa rahatlıkla sığacağı şeklinde bir alanımızda mevcut. Şöyle arkadaşım size güzel bir şekilde mutfağı göstersin. Aydınlatması olsun, yeri olsun. Keyifli, güzel bir mutfağımız da var arkadaşlar. Rahatsız olmayacağınız bir mutfak alanı. Dediğim gibi rahatlıkla çalışabileceğiniz bir mutfak alanı. Salonumuz hava alsın diye burada iki tane pencere aydınlatmalarımız da mevcut. Bunlar güneş de alsın diye. Sinekliğimizi açtık. Sinekliğimizi açtık arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, salondan çıktıktan sonra balkon gerçekten de keyifli. Bakın tamamen şu an havuzun o güzel sesini, işte böceğidir, cırcırıdır, cartıdır, curtudur, güzel bir şekilde güzel bir ses de geliyor arkadaşlar. Buradan da tamamen, şöyle tamamen demeyeyim de yani deniz manzarası kısmıyor ama yukarıdaki terastan, balkondan, odadan size göstereceğim arkadaşlar. Keyifli bir villa. Özellikle şöyle söyleyeyim. Zaten yaz aylarında geldikten sonra siz ya terasta ya bahçede ya da balkonda geçireceksiniz. Hani eminim sabahından akşamından bütün yemeğinizi burada yiyeceksiniz. Geniş bir balkon alanı var. Hiç yukarıdan dolaşmaya da gerek yok. Yani yukarı dedim, arkadan da dolaşmaya gerek yok. Buradan tamamen hemen havuzunuza geçiş yapabiliyorsunuz. Havuzdan da gelip salondan evinize geçiş yapabiliyorsunuz. Onun için de bir kapı yapılmış. O da bizim için bir kolaylık sağlamış arkadaşlar. Dilerseniz şimdi baktım da sağa sola da çeviren yok ama dilerseniz siz buraya güzel bir camla, şöyle damperli camla çevirip ekstra bir kış bahçesi ya da bir oda tarzında kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar ne güzel bir bahçe şeklinde ağaçlandırma yapılmış hemen evde. Şöyle gösterebilir misin? Çiçekli, böcekli, güzel bir şekilde de süslemiş. Bizim evimizin şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Gelip bakabilirsiniz. Yani buranın şu an bu sitenin en güzel evi diyebilirim. Neden? Bütün tadilatları yapılmış. Herhangi bir masrafa gerek yok. Herhangi bir masrafa gerek yok. Şöyle ben kapıyı kapatayım. Burada bir lavabo alanımız var. Hemen Kolaylık sağlasın diye şöyle merdiven altı bir lavabo ama öyle ufak bir lavabo değil. Gayet tertemiz büyük bir lavabo alanımız, rahatlıkla kullanabileceğiniz bir lavabo alanımız var. Merdiven alanı çok geniş. Yani Akbük'ün geneli biliyorsunuz 15-30 imar olduğu için merdiven alanları veya alttaki salon ufak oluyor. Bunun herhangi öyle bir 15-30 imarı yok. Daha büyük. Sanırsam 20-40 imar olması lazım. Çünkü o yüzden şöyle bu büyüklük başka da olmaz. Şöyle ben açayım. Burada odalardan tamamen bağımsız. Yani hava alsın diye bir pencere ve balkon alanımız var arkadaşlar. Buradan da tamamen deniz manzaramız mevcut. Arkadaşım size güzel bir şekilde göstersin. Akbük'ün denizine, soğuk su plajına 2 ila 2,5 kilometre arası değişiyor dediğim gibi. Zaten o uzaklık sorun değil arkadaşlar. Araç olduktan sonra herhangi bir sorun da olmayacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, gelip beğenmemeniz mümkün değil. Kapılardan tutun ev tamamen yenilenmiş. Metrekaresine bakalım. 17-18 metrekare büyüklüğünde, hatta 20 de diyebilirim. Ben 17-18 metrekare büyüklüğünde bir odamız var. Yani bütün odaları yatak odası yapabilirsiniz. Alan mevcut. Gayet güzel, gayet keyifli bir villa. Perdeler hepsi mevcut. Siz sadece buraya gelip bir oturma eşyası alacaksınız. Gelip evinize yerleşeceksiniz. Buradan da tamamen balkona çıktıktan sonra deniz manzaramız mevcut arkadaşlar. Havuz ve deniz. Aynı şekilde sol tarafta da bir odamız var. Şimdi oraya da geçeceğim. O odayla bu odanın ortak birleşimi bir balkon alanı arkadaşlar. Burada güzel bir güneş kırıkları mevcut. Dilerseniz siz yukarıyı kapatabilirsiniz. Akşam keyifli olur ama yani gündüz vakti başınızda güneş gelmesin diye burayı güzel üstünü bir kapattıktan sonra daha keyifli olacaktır. Etraf tamamen şöyle hakim olabiliyoruz etrafa. İşte Çukur bölgesine, Akbük'ün soğuk su plajına dediğimiz yere, marketler hemen 1 kilometre uzaklıkta. Yani ulaşım olsun, her yeri kolay. Öyle tepelik bir yer değil. Düz alan, keyifli bir villa. Şöyle söyleyeyim, balkonları gerçekten çok büyük. Bakın yeni yapılarda biliyorsunuz balkonlar imara dahil, şöyle imara içinde, proje içinde olduğu için siz böyle büyük balkon yapamıyorsunuz. Büyük balkon yaptıktan sonra bu sefer odayı ufaltabiliyorsunuz. Burası eski imara göre yapıldığı için, eski projeye göre yapıldığı için hem odalar hem balkonları gerçekten de keyifli. Şöyle tekrardan odamıza geldik. Size ikinci odamızı gösterelim. 3+1 dedik arkadaşlar. Burada tekrardan ortak bir duş lavabo alanımız var. Gayet büyük. Hani herhangi bir deforme veya da çöp göremeyeceksiniz. Gerçekten de keyifli, tertemiz bir şekilde ben çıkayım, arkadaşım size güzel bir şekilde göstersin. Gerçekten de keyifli, temiz bir duş alanı var. Termosundan, işte bütün lavabolu, işte bütün burada koyabileceğiniz ekstra eşyalarınız için bir dolap alanı yapılmış. Kirli eşyalar için veya temiz eşyalar için tamamen yapılmış, keyif alabileceğiniz güzel bir villa arkadaşlar. Bakın bu odamız nasıl büyük. Yani 20-22 metrekare büyüklüğünde yatak odası yapabileceğiniz, dolabınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz ekstra TV alanı için altyapı çekilmiş güzel bir oda.
Burayı siz gelin yatak odası yapın arkadaşlar. Yani dediğim gibi bütün odalarda yatak odası olacaktır ama bu bir tık daha büyük. Şöyle 22 metrekare büyüklüğünde burayı rahatlıkla yapabilirsiniz. Evin tamamını derseniz arkadaşlar yani tahminimce 150-160 hatta 170 metrekare büyüklüğünde bir ev diyebilirim. Balkonları çok büyük. Hani metrekare açısından bazıları metrekare takıntısı var. Gelebilirsiniz. Serhat biraz büyük olsun. Ben büyük ev istiyorum. Dediğim gibi fiyatımız 9 milyon 250 bin TL. Aynı şekilde az önceki odada çıktığımız gibi bu odaya da odadan da balkona çıkabiliyoruz ve aynı şekilde deniz manzaramız mevcut. Tamamen havuza ve denize hakimiz, keyifli, güzel bir villa. Masrafsız, para harcamayacağınız bir villa. Burayı da tanıttık. Yukarı çıkacağız arkadaşlar. İki katlı bir bina dedik ve tamamen balkonlarından deniz manzarası mevcut. Yukarıdaki odamız ebeveyn banyolu, keyifli bir alan. Burada ekstra ardiye olarak, şöyle ardiye olarak kullanabileceğiniz bir alan. Yani ne işe yarar derseniz yine çöpe atmayın. Gerçekten de buraya işte fazla eşyalarınızı yazdığınızı rahatlıkla veya çamaşırlık için kullanabileceğiniz bir alan. Geldik yukarıdaki odamıza, tamamen deniz manzarası mevcut. Abi şöyle kısa bir şekilde duş alanını gösterelim mi? Hatta ben gireyim. Bakın ortak duş lavabo alanının büyüklüğünde güzel bir ebeveyn banyosumuz mevcut. Dolabımız aynı şekilde sağ tarafta. Burada duşakabinimiz sol tarafta. İşte hava alsın diye penceremiz mevcut. Kapılarımızın turkuaz rengi olması çok keyifli, güzel. Burada ışıklandırma, şöyle yatak başı ışıklandırması var. Keyifli, güzel bir villa, gelip bakmanızı isterim. Şöyle yatağınızı koydunuz. TV ünitesini de hemen karşıya koyabilirsiniz. Ya da yatağı oraya, TV ünitesini buraya koyabilirsiniz. Keyifli bir oda. Bütün odaları büyük. Metrekare açısında Akbük'ün en büyük villalarından bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Tamamen müstakil, yukarıda birleşen bir tarzı var bu villaların. O çok da sorun değil. Arkadaşım işte şöyle boydan boya bir manzarayı göstersin. Etrafa da tamamen hakim olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ne dedim? Bütün kurumsal marketlere 1,5 kilometre uzaklıkta. Akbük'ün merkezine hemen hemen 1,5. Denize ise 2 ile 2,5 kilometre arasında bir mesafe değişiyor. Burada yeni tarz villalar arkadaşlar 15-16 milyondan aşağı değil. Tabii değişiyor 17,5, 18. Biz size kaça getirdik? Şöyle söyleyeyim, bu metrekare büyüklüğünde de yok yani. Onu da size söyleyeyim. Gelip yeni villaları da gezebiliriz, bakabiliriz. 9 milyon 250 bin TL. Mal sahibi ne kadar pazarlık yapar onu bilemeyiz. Onu hep beraber otururuz, konuşuruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.